Merhaba, bugün gebelikte vajinal kanamadan bahsedeceğim. Gebelikte vajinal kanama nispeten sıktır ve yüzde yirmi ikiye varan oranlarda kanama görülmektedir. Kanamanın kaynağı genellikle anneye aittir. Vajinal kanamanın önemli olup olmadığı, tanısı ve klinik yaklaşım gebelik haftasına ve kanamanın özelliklerine bağlıdır. Gebelikte kanama, erken doğum, erken membran rüptürü dediğimiz suyun zamanından önce gelmesi gibi bazı gebelik problemleri riskinde yaklaşık bir buçuk kat artışa neden olabilir. Yine de erken haftalarda kanaması olan gebe kadınların yarısında gebelik normal olarak devam eder ve sonlanır. Şimdi gebeliğin ilk yarısında meydana gelen, özellikle ilk üç ay içinde meydana gelen kanamalardan bahsedeceğim. Gebeliğin ilk yarısında yaklaşık yüzde yirmi oranında kanama görüyoruz. Böyle bir durumda ilk yaptığımız şey kanamanın ciddi bir kanama olup olmadığına karar vermektir. Ciddi kanamalarda hastada acil müdahale gerektiren tansiyon düşüklüğü, çarpıntı gibi aşırı kan kaybı belirtileri ortaya çıkar. Kanama daha hafif bir kanama ise öncelikle eğer daha önce yapılmamışsa gebeliği teyit etmemiz gerekir. Bunun için kanda beta H C G dediğimiz hormon düzeyine bakmakta ve muayene yapmaktayız. Muayenede öncelikle spekulum dediğimiz özel bir alet yardımı ile vajinal bölge ve serviks dediğimiz, e, rahim ağzı incelenir. Vajinal bölge ve serviks dediğimiz rahim ağzını spekulum yardımıyla incelen-, inceliyoruz. Kanama gebeliğe bağlı olmayabilir. E, vajenden veya rahim ağzından kaynaklanabileceği gibi idrar yollarından veya anal bölgeden de oluşmuş olabilir. Bunu ayı-, e, bunun için muayene yaptıktan sonra mutlaka ultrason ile rahim ve, e, rahim eklerinde inceliyoruz. Gebelik kesesinin oluşup oluşmadığı, oluşmuşsa kese içerisinde sarı kese ve embriyo dediğimiz yapının oluşup oluşmadığını ultrason ile netleştiriyoruz. Ayrıca ultrason ile rahimde ve rahimin her iki yanında bulunan tüp ve yumurtalıklarda olabilecek ektopik gebelik, mesela en çok, e, bu bölgede görürüz. E, ayrıca yumurtalıklarda bir kist veya rahimde bir miyom olup olmadığını da ayırt edebiliyoruz. Eğer ultrason ile rahim içinde gebelik kesesi görememişsek, ki keseyi burada görmeyi bekliyoruz. E, bu durumda beta H C G hormonu da pozitif ise, e, dış gebelik açısından ek incelemeler, e, yapılmalıdır. Gebelik kesesini, sarı keseyi ve embriyo ile kalp hareketini görmüşsek yapılabilecek başka bir şey yoktur diyebiliriz.
Sadece kese görülmüş ve gebelik altı haftadan küçük ya da kese çapı on yedi yirmi milimetre altında ise bir hafta sonra yeniden muayene yapmamız gerekiyor. Gebelik kesesi altı haftadan büyük ya da kese çap olarak on yedi yirmi milimetre üzerinde ise yine bir hafta bekleyebiliyoruz ya da kanamanın durumuna ve diğer bazı durumlara bakarak e, küretaj da e, yapabiliyoruz bu durumda. Şimdi bu durumda gebelikte meydana gelen kanamanın düşük riskinde artışa neden, neden olup olmayacağını da belirtmek isterim. Ultrasonografide sadece rahim içinde gebelik kesesi gördük. Fakat sarı kese ya da embriyo görmediysek, sarı kese ya da embriyo görmeden sadece gebelik kesesi görmüş isek bu durumda düşük riskimiz yaklaşık yüzde on iki civarındadır. Şimdi bu iki görüntüyü kısaca özetleyelim. Burada birinci görüntüde gebe olmayan bir rahmin ultrasonografik görüntüsünü görmekteyiz. Hatlarını şöyle çizecek olursam, bakın burası rahim ve şurası da rahim içi endometriyumuz, endometriyum dediğimiz rahim içi dokusu. Gayet düzenli, normal bir rahim görüntüsü bu. Bu hemen altındaki görüntü ise daha koyu olarak izlediğiniz, e, yukarıda ince olarak izlediğiniz endometriyumun içinde bir gebelik kesesi oluşmuş. Şurası rahim. Gebelik kesesi oluşmuş. Sadece keseyi görmekteyiz. İçinde sarı kese veya bebeğe ait bir oluşum henüz göremiyoruz. Eğer ultrasonda gördüğümüz sadece bu, bu ise düşük riskimiz yaklaşık yüzde on ikidir. Eğer beraberinde vajinal bir kanamamız olmuş ise. Eğer keseye ek olarak sarı kese de görüyorsak, ki bu görüntüde onu gösteriyorum. Burası rahim içindeki gebelik kesesinin biraz daha büyütülmüş hali. Hemen içeride gördüğümüz şu yapı sarı kese ve şu bölgede embriyo dediğimiz bebeğin oluşacağı kısım. Ultrasonografide vajinal kanamamız varsa bu görüntüyü görmüş isek kana, e, bu gebeliğin düşükle sonuçlanma ihtimali yaklaşık yüzde yediye düşmektedir. Ultrasonografik görüntüsü gebelik kesesi, sarı kese ve sarı kesenin hemen yanındaki em, e, embriyo dediğimiz yapının boyutu beş milimetre ve üzerinde ise düşük riskimiz yüzde üçün altına inmektedir. yüzde üç ve altındadır diyebiliriz. Eğer ultrasonografide gebelik kesesi, hemen şu alttaki görüntüyü açıklayalım. Gebelik kesesini gördük. Burada gözükmüyor ama sarı keseyi gördük ve sarı kesenin yanında embriyo dediğimiz yapıyı ve bu yapıya ait kalp hareketini izlemiş isek düşük riskimiz yüzde birin altındadır. yüzde birin altına düşmektedir.